Arkadaşlar merhabalar. Emine'nin El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte çok kolay ve çok güzel lif modeli yapacağız arkadaşlar. Yapılması oldukça kolay, güne içerisinde iki üç saatte örebileceğiniz lif modeli arkadaşlar. Şöyle ben pembe ipim ile ördüm. Sizler arta kalan iplerinizi de değerlendirebilirsiniz. Şöyle değişik lila rengi ve beyaz ipim var arkadaşlar. Lila rengi kar topu, lot numarası yirmi dört bin dört yüz altmış beş, beyaz bonbon lif ipi. Pembenin numarasını da vereyim hemen arkadaşlar. Renk doksan sekiz bin iki yüz otuz pembeden almak ister iseniz arkadaşlar. Liladan almak isterseniz kodlarını verdim. Dilerseniz yapımına geçelim. Yapımına geçmeden evvel kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Zil butonunu aktif hale getirirseniz gelecek videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Tığ numaram iki numara, bir nokta yetmiş beş milim. Bir adet de makasım var. Evet arkadaşlar, bu lifimizi e, gün içerisinde örüp çeyizlere, bohçalara, oğlunuzun bohçasına, gelininizin bohçasına koyabilirsiniz. Çeyizlere, bohçalara çok güzel yakışacağını düşünüyorum. E, günlük kullanımlarınıza da yapabilirsiniz. Satıp evinize katkıda bulunabilirsiniz. Dilerseniz hemen yapımına geçelim arkadaşlar. Beyaz ipimi alıyorum. Hemen bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu şekilde kırk tane zincirimizi çekelim. kırk tane zincirimi çektim. Hemen tığın başına doladım. bir, iki, üç, dördüncü zincire batıyorum ve ikili trabzan tekniği ile iki kere de geçirdim. Tekrar bir ve iki zincirimi çektim. bir, iki zincir arada bırakıyorum. Üçüncü zincire tığımı battım. bir ve iki ikili trabzan tekniği ile devam ediyorum. iki zincirimi çektim. bir, iki zincir bıraktım. Üçüncü zincirime battım. bir ve iki. Tekrar iki zincir çekiyorum. bir, iki. Üçüncü zincirime battım. bir, iki. iki zincir bıraktım. Üçüncü zincirime battım. Bu şekilde on beş tane, şu delikler on beş tane olacak. üç, dört, beş, on beş taneye tamamlayalım. on beş tane yaptım.
Bir zincir çekiyorum. Hemen boşluğa bir, iki, üç ve dört. Dörtlü fıstığımı yaptım ve kapattım. Aynı boşluğa bir zincir çektim. Tekrar iki, üç, dörtlü fıstığımı yaptım. Bir zincir, aynı boşluğa bir tane dörtlü fıstık daha yapıyoruz. Kapattım. Bir zincir, üç tane fıstık olacak arkadaşlar. Aynı boşluğa dörtlü fıstık olarak yaptım. üç tane fıstığımı yanındaki boşluğa batıyorum. iki, üç ve dört. Kapattım. Bir zincir, yanındaki boşluğa iki, üç ve dört. Dörtlü fıstığımı yaptım ve kapattım. Tekrar yanındaki boşluğa üç ve dörtlü fıstığımı yapıp kapattım. Aynı şekilde devam ediyorum. Yanındaki boşluğa iki, üç, dört. Bu şekilde on beş tane şu şekilde delikler yaptık. on beş tanesine aynı şekilde devam edelim. Sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Burada buluşalım arkadaşlar. Sıra sonuna geldim. Son boşluğumuza batıyoruz. bir, iki, üç, dörtlü fıstığımı yaptım ve kapattım. Köşeye geldik mi bir yere dört kere batıyoruz arkadaşlar. Bir zincir, tekrar aynı boşluğa ikinci fıstığımı yaptım ve kapattım. Bir zincir, aynı boşluğa köşelerde bu şekilde yapıyoruz. Dörtlü fıstığımı yaptım ve kapattım. Bir zincir, aynı boşluğa tekrar üç, üç kere yaptım. Dördüncüyü batıyorum. Köşelerde bir boşluğa dört tane fıstık yapıyoruz arkadaşlar. Kapattım. Tekrar bir zincir, yanındaki boşluğa bir, iki, üç ve dört. Dörtlü fıstığımı yaptım ve kapattım. Bir zincir, yanındaki boşluğa iki, üç, dörtlü fıstığımı yaptım ve kapattım. Sıra sonuna kadar devam edelim. Başlamış olduğumuz noktaya kadar yapalım. Burada buluşalım arkadaşlar. Sıra sonuna geldim. Ee, köşede dönerken dört tane fıstık yapıyorduk arkadaşlar. üç tane fıstığımı yaptım. Buraya son boşluğumuza üç, dört, bir fıstık yapıyorum. Bir zincir, başlamış olduğumuz noktaya birleştiriyorum. Toplamda dört tane olacak arkadaşlar. Kaydırma tekniği ile birleştirdim. Bir zincir çekiyorum, ipimi kesiyorum. Buraya sabitliyorum. Sağılmaması adına birkaç kez geçirelim.
Artan ipimizi tekrar keselim. Diğer ipimizi alalım. İpimizi kestiğimiz yerden tığımızı geçiriyoruz. Hemen şöyle bir zincir çektim. Sabitleyerek battım arkadaşlar. Şu ortaya batıyorum. Ortaya da battım. Bir zincir, bir, iki, üç, dört tane fıstığımı, dörtlü fıstığımı pardon yaptım. Bir zincir, tekrar aynı boşluğa iki, üç ve dörtlü fıstığımı yaptım. Aynı boşluğa çift batıyoruz arkadaşlar. Bakın ikinci sıradayız. Bir zincir, onun yanındakine şu köşelere dört pardon üç arasına ikili fıstık batıyoruz. Onun yanındakine battım. iki, üç ve dört kapatıyorum. Bir zincir, aynı boşluğa bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım. Burada üç tanesine ikili batıyoruz arkadaşlar. Dolanıp geleceğim. Burada yanına da iki, ikili yani bir boşluğa iki tane fıstık daha batacağım. İki tanesini yaptım. Tekrar bir zincir çekiyorum. Onun yanındakine bir, iki, üç, dörtlü fıstığımı yaptım. Burada boşluklarımızı e, boşluklarımıza tekli olarak devam ediyoruz. Onun yanındakine bir, iki, üç, dörtlü fıstık tekli olarak sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Şu köşelerde bir, iki, üç boşluğa üç tane batıyoruz arkadaşlar. bir, burada dört tane fıstık yapmıştık. bir, iki, üç, dört. Ee, aynı boşluktaki şu araya iki, üç, üç tanesine ikili çift batıyoruz yani. Şu sıra sonuna kadar devam edelim. Tekli fıstık olarak bir, iki, üç, dört kapattım. Tamamlayalım sıramızı. Sıra sonuna geldim. Bakın tekli fıstık olarak şu şuraya da tekli fıstığımızı yapalım. iki, üç ve dört kapattım. Bir zincir çekiyorum. Bakın köşelerde şu boşlukta dört tane batmıştık. bir, iki, üç, dört. Birincisinin arasına battım. iki, üç ve dörtlü fıstığımı yaptım. Aynı boşluğa bir zincir çekerek bir fıstık daha yapıyorum. üç, dört kapattım. Aynı boşluğa çift fıstık yapıyoruz. İki tane fıstığımı yaptım. Bir zincirimi çektim. Onun yanındaki fıstığın arasına battım. iki, üç, dörtlü fıstığımı yaptım ve kapattım. Birinci fıstığımı yaptım. Tekrar aynı boşluğa bir fıstık, üç, dört fıstığımı yaptım ve kapattım. İkinci boşluğumuza da ikili fıstığımı yaptım. Bir zincir çekiyorum. Köşedeki üçüncü boşluğa battım. bir, iki, üç, dört dörtlü fıstığımı yaptım ve kapattım. Bir zincir, aynı boşluğa tekrar ikinci fıstığımı yaptım ve kapattım. üç tane çiftli fıstık yaptık. Bakın bir, iki, üç. Köşelerde dönerken bu şekilde yaptık. Bir zincir, onun yanındakine tekli fıstık yapıyoruz. Kapattım. Bu şekilde oldu. Devam edelim. Onun yanındakine araya üç, dört tekli fıstığımı yaptım ve sıra sonuna kadar şu şuraya kadar yapalım. Şurayı yaparken buluşalım arkadaşlar. Köşeye geldim. Bakın şuraya tekli fıstığımı yaptım. Tekrar burada iki tane çiftli fıstık yapmıştık. Üçüncüyü yapıyoruz. Dolanıp gelip o şekilde devam ediyoruz. Boşluğa battım. Dörtlü fıstığımı yaptım ve kapattım. Bir zincir, aynı boşluğa bir fıstık daha yapalım. üç ve dört. Kapattım. Bir zincir, pardon. Başlamış olduğumuz noktaya batıyoruz. Şurada sağdırmışız. Onu da arada kaybedelim. Bu şekilde kaydırma tekniği ile birleştirmemi yaptım. Tekrar bir zincir çekiyorum. Araya battım. Tekrar kaydırma tekniği ile birleştirmemi yaptım. Bakın arkadaşlar, bu şekilde aynı renk ile devam ediyorum. Aynı renkten üç sıra yapacağız. Bir zincir. Tekrar bakın çiftli batmıştık. Araya batıyorum. Aynı şekilde çiftli fıstık yapıyoruz. Bir zincir, tepeye battım. Pardon, aynı boşluğa battım. Dörtlü fıstığımı yaptım ve kapattım. bir, iki, üç tane çiftli fıstık yapmıştık. Onun arasına bir zincir, araya batıyorum. üç ve dört. Buraya tekli fıstık olarak devam ediyorum arkadaşlar. Bakın bir, iki, üç. Bu köşelerde Çiftli fıstık yapıyoruz. Ara, aralarına tekli fıstık olarak devam ediyoruz. Tekrar bir zincir. Çiftli fıstığın arasına battım. üç, dört. <clears throat> Fıstığımı kapattım. Bir zincir. Aynı boşluğa bir kez daha battım. üç ve dört. Fıstığımı kapattım. Bakın bir çift, bir tek, bir çift şeklinde devam ediyoruz bu sıramızı. E, çiftli yaptım, tekli, çiftli. Şimdi bir zincir, tekli olarak devam ediyorum. üç ve dörtlü fıstığımı yapıp kapattım. Bir zincir, aynı şekilde yanındaki boşluğa battım. Dörtlü fıstığımı yaptım ve kapattım. Bir zincir, bu şekilde şu köşe çiftli fıstığın yanına, yanındaki araya gelesiye kadar tekli olarak devam edelim. Burada buluşalım arkadaşlar. Sıramın sonuna geldim. Çiftli fıstık olan yere bir zincir, çiftli batıyorum. Çiftli yaptığım yere aynı boşluğa arasına çiftli olarak devam ediyoruz. Bir fıstık, tekrar aynı boşluğa üç, dörtlü fıstığımı yaptım. Bir fıstık daha, ikili fıstığımı yaptım. Bir zincir, arasına batıyorum. Tekli fıstığımı yaptım, kapattım. Bir zincir, yanındakine çiftli olarak devam ediyoruz. Bir çift bir tek şeklinde dörtlü fıstığımı yaptım ve kapattım. Bir zincir, aynı boşluğa bir fıstık daha yapıyoruz. Yani çiftli fıstık yapıyoruz arkadaşlar. Bakın bir çift bir tek bir çift. Şimdi tekli olarak devam edelim. üç, dört kapattım. Bir zincir, yanındaki boşluğa battım. Birinci fıstığımı yaptım ve kapattım. Tekrar bir zincir, ikinci fıstığımı yapıyorum aynı boşluğa batarak kapattım. Bir zincir, bakın köşesi bu şekilde kasma yapmayacak arkadaşlar. Köşemiz şu şekilde güzel durmasını sağlıyor. Lifimiz muntazam bir şekilde çıkacak. Evet arkadaşlar, çiftli fıstıklarımızı köşe kısmını yaptık. Şimdi tekli fıstık olarak devam ediyoruz. iki, üç, dört. Sıra sonuna kadar bu şekilde tekli fıstık örerek devam edelim.
Sıra sonuna geldim. <clears throat> Çiftli yere geldim. Bir zincirimi çektim. Çiftlinin ortasına üç dörtlü fıstığımı yaptım. <clears throat> Tekrar bir zincir çekiyorum. Aynı boşluğa bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım. Bir zincir, araya batıyorum. Araya battım. üç dörtlü fıstığımı yaptım. Kapattım. Bir zincir, başlamış olduğumuz noktaya battım. Birleştirdim kaydırma tekniği ile. Araya batıyorum. Tekrar kaydırma tekniği, bir zincir. Bakın burada çiftli var. Ve üç tane çiftli olacak. Aralarda tekli. Bu her sırada bir fıstık artacak arkadaşlar. Birinci fıstığımı yaptım, kapattım. Aynı boşluğa ikinci fıstığımı yapıyorum. Kapattım. Aynı boşluğa çift fıstık. Bu şekilde bir zincir, tekrar araya <clears throat> bir fıstık, kapattım. Bir zincir. Bakın bir önceki sırada bir tane fıstık yapmıştık. Bu sıramızda ise iki tane tekli fıstık oluyor arkadaşlar. Kapattım. Bu şekilde bir zincir, arasına batıyorum. Çiftli fıstığın arasına battım. Bu her sırada artacak. bir, iki, üç diye bir zincir kapattım. Bakın çiftli fıstığımı yaptım. Bir çift, iki tek, bir çift. Bu her sırada artacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane olasıya kadar yapıyoruz. Dolanıp geliyoruz. Burada da aynı şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle çiftli fıstığımı yaptım. Sonra tekli şuraya kadar yapıyoruz. Bu köşelerde aynı şekilde burada uyguladığımız gibi burada çiftli, tek, tek, bir çift, iki tek, bir çift, iki tek. Bu üçüncü sıramızdayız. Bir sonraki sıramız beyazdan yapıyoruz arkadaşlar. Bu her sıramızda artıyor. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın. Üçüncü, üçüncü sıramız burası. Bakın. Bir çift, iki tek, bir çift, iki tek. Üç tane çiftimiz var. Bunun aralarında bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane olasıya kadar bu sıramızı bu rengimiz ile tamamlıyoruz. Bir sonraki iki sıramızı beyaz yapıyoruz. Sonra tekrar e, üç sıra bu renkten yapıyoruz. dört, bu üç, üç tane üç sıra aynı renk, bir sıra beyaz, üç tane aynı renk, bir sıra beyaz. Sonra bir sıra renkliden yapıyoruz. Kenar oyamıza geçiş yapacağız. Söylediğim gibi bu çiftli Bir çift battık. Bir tek bir çift şeklinde başladık. sekiz tane olasıya kadar buralarımız çiftli. Sonra tekli olarak devam ediyoruz. Köşelere geldik aynı şekilde sekiz fıstığa tamamlayalım arkadaşlar. Ben de tamamlayayım. Videomuzun uzamaması adına istediğiniz renklerde istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Sıralarımı tamamlayayım. sekiz fıstığa tamamlayalım bu şekilde. Sizler de yapın. Kenar oyasında buluşalım arkadaşlar. Videomuzun uzamaması adına. Renkli ipim ile üst sıra ördüm. Çiftli fıstığımı yaptım. Sonra tekli yaptım. İkinci tekli fıstığımı örüyorum ve kapattım. Bir zincir çekiyorum. Başlamış olduğumuz noktaya birleştirmemi yaptım. Kaydırma tekniğiyle burada ipimi kesiyorum. Beyaz ipe geçiş yapar iken göstermek istedim tekrar arkadaşlar. Burayı aynı şekilde birkaç kez geçirdim. Fazlalığı keselim. <clears throat> Sonra beyaz ipimizi alıyoruz. Aldım. üç sıramı ördüm bakın arkadaşlar. Kestim yerden tığımı geçirdim. Tekrar sabitlememi yaptım. Bakın tığımı geçirdim. İpimi arkada arada gizleyeceğim. Bir zincir çektim. Bir kere de geçirdim ve bir zincir çektim. Tığın başına dolayarak devam ediyorum. Şu ipimizi arada gizliyoruz. üç dörtlü fıstığımı yaptım ve kapattım. Bir zincir, aynı boşluğa batıyorum. iki, üç ve dört. Dörtlü fıstığımı yaptım. Kapattım. <clears throat> Beyaz ipeğe nasıl geçiş yapılır onu göstermek istedim arkadaşlar. Çiftli fıstığımı yaptım. Bu sıramızda ise tekli üç tane fıstık yapıyoruz. Kapattım. Bir zincir, tekrar yanındaki boşluğa dörtlü fıstık, kapattım. İkinci fıstığım, bir zincir, yanındaki boşluğa iki, üç, dört, kapattım. Bakın üç tane fıstığımı yaptım. bir, iki, üç şeklinde devam ediyoruz. Çiftli fıstıkları olduğu yere geldik mi tekrar çiftli fıstık yapıyoruz. Model kendini belli etmeye başladı. Bakın burada da çiftli fıstık, çiftli fıstık ile devam ediyoruz. Tekli bu sıramızda üçlü yapıyoruz. dört, beş, altı, yedi, sekiz tane olasıya kadar yapıyoruz. bir, iki, üç tane köşelerde <clears throat> çiftli fıstık olarak devam ediyoruz. Bu şekilde arkadaşlar sekiz tane fıstık olasıya kadar devam edelim. Burada çiftli fıstığımızı yapıyoruz. Kapattım, bir zincir. Tekrar iki, üç, dört kapattım.
Bir sıra beyazdan gideceğiz. Sonra üç sıra renkli ipimizden, sonra tekrar beyaz ipimize geçiş yapıyoruz. Sonra tekrar renkli ipimizi birleştiriyoruz. Yani renkli ipimize geçiş yapıyoruz. Bir sırada ondan sekiz fıstığı tamamlıyoruz. Sonra kenar oyamızı yapacağız arkadaşlar. Beyaz ipe nasıl geçiş yapılır onu göstermek istedim. Devam edelim. Sıralarımı tamamlayıp döneceğim. Sizler de tamamlayın arkadaşlar. Sıralarımı tamamladım. Lifimiz ortaya çıktı. Şimdi kenar oyamıza geçiş yapıyoruz. Sabitlememi yaptım. Bir zincir çektim. Bakın şu çift olan yere tekli olarak battım. Dörtlü fıstık yaptım. Kapattım. bir, iki, üç, dört zincir tepesine batıyorum. Pipirik yapıyoruz. Tekrar dört zincir çektim. İkinci pipiriğimi yaptım. iki, üç, dört zincir çektim ve üçüncü pipiriğimi yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Tekrar diğer fıstığın arasına batıyorum. Battım. Tekrar iki, üç, dört zincirimi çektim. Diğer fıstığın arasına batıyorum. iki, üç, dört fıstığımı yaptım ve kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim tepeye. iki, üç, dört pipirik yaptım. İkinci pipirimi yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Tekrar üçüncü pipirimi yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir. Diğer buraya çiftli batmışım arkadaşlar. Hiç sıkıntı değil, sökmeyeceğim. Tekli olarak batacaktım. Yanlış yapmışım. Sıkıntı yok. Arasına batıyorum. bir, iki, üç, dört. Diğer fıstığın arasına batıyorum. bir, iki, üç ve dört. Kapattım. iki, üç, dört. üç de çekebilirsiniz arkadaşlar. dört çekiyorum. Daha belirgin ve güzel oluyor. Tercih sizin. üç, dört. Zincirimi çektim. Üçüncü pipirimi yaptım. Bakın bu şekilde. iki, üç, dört. Zincirimi çekiyorum. Diğer fıstığın arasına battım. Tekrar iki, üç, dört. Tekrar göstermek istiyorum. Diğer fıstığın arasına battım. iki, üç, dört. Kapatıyorum. Birinci pipirimi yaptım. İkinci pipirimi yaptım ve üçüncü pipirimi yaptım. Tekrar dört zincirimi çektim, araya batıyorum. Bu şekilde arkadaşlar.
Bakın çok güzel oldu. Kenar oyamız da bu şekilde devam ediyor. Şöyle etrafını dolanarak başlamış olduğumuz noktaya kadar yapalım. Sonra lifimiz bitecek arkadaşlar. Ben kamera arkasında tamamlayayım. Sizler de örün. Sonra bitiş noktasında buluşalım. Evet arkadaşlar, tamamladım. Kenar oyamız da bitmiştir. Lifimiz bu şekilde, tersi böyle, yüz tarafı da bu şekilde. Benim çok hoşuma gitti. İnşallah sizlerin de hoşuna gider ve yaparsınız arkadaşlar. Şöyle çeyizlere, bohçalara koyabilirsiniz. Hediyelik yapabilirsiniz. Satıp evinize katkıda da bulunabilirsiniz arkadaşlar. Yapılması oldukça kolay ve hoş bir lif. Bu şekilde arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Zil butonunu aktif hale getirirseniz gelecek videolarımdan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Videolarımı sosyal medya hesaplarınızda arkadaşlarınız ile paylaşmayı unutmayın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, örgüyle kalın, hoşça kalın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere arkadaşlar.